Bir Kan, Bir Fidan projesi ve Orman Haftası faaliyetleri kapsamında Türk Kızılayı Orta Karadeniz Bölge Kan Merkezi Müdürlüğü ve Samsun Orman Fidanlık Müdürlüğü hem doğayı korumak konusunda bilinçlendirmek hem de kan bağışına teşvik etmek amaçlarıyla üç bin çam fidanı dağıttı.
Herkes alacak. üç bin adet fidanımız var. Herkese yetecek kadar var.
Türk Kızılayı Orta Karadeniz Bölge Kan Merkezi Müdürü Doktor Muhsin Yıldırım, proje kapsamında on beş milyon fidanın doğayla buluşmasının hedeflendiğini, her bölgede yıllık olarak alınan kan bağışı sayısı oranında o ildeki Orman Fidan Müdürlüğü tarafından doğaya fidan dikildiğini söyledi.
Türk Kızılayı ve Orman Bakanlığı iki bin on dört yılında Bir Kan Bir Fidan isimli e, projeyi hayata geçirmiştir. Bu e, proje kapsamında amaçlanan e, sağlık kuruluşlarında tedavi gören ve tedavi süreçlerinde kan ürünlerine ihtiyaç duyan insanların hiçbir sorun yaşamadan kan ürünü ihtiyaçlarının karşılanması için gönüllü ve düzenli kan bağışında bulunan kan bağışçıları adına doğaya fidan dikilmektedir.
Fidan dağıtımı sırasında zaman zaman küçük çaplı izdihamlar yaşanırken en önde bulunan vatandaşlar ezilme tehlikesi geçirdi.